Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle iyi günler. Bugün Ankara Palas ile ilgili konuşacağız. Bilmeyenler varsa Ankara Palas yakın zamanda restorasyon yapıldı. Ee, ben de bugün gittim ve sizlere yorumlarımı anlatacağım. Ama öncelikle Ulus'tan bahsetmem lazım. Çünkü Ankara Palas ikinci meclis binasının karşısında, gitmeden önce Ulus'u bilmekte fayda var. Giderken <laughs> her an bir konsomatris <laughs> yanına çağırabilir sizi. Dur ya. <laughs> Ben neyinden bahsedeyim şimdi Ulus'tan.
Ulus'tan konuşacağız abi. Neyini konuşacağız uzun?
<laughs> Arkadaşlar öncesi Ulus'tan bahsetmem lazım. Çünkü Ankara Palas Ulus'ta. Araçla gitmeyin. Ulus'ta en çok göreceğiniz şey arkadaşlar pavyonlar. Elinde ekmekli yaşlı amcalar. Ha, Palas'ı biz nasıl geleceğiz Ulus'tan? Palas'a girdik. Benim beklentim Palas'a girerken bir Continental Otel gibi bir şey bekliyordum, bu John Wick'te olan. Ama öyle bir şey olmadı. İçerisi tabii ki de sikkeler, antika eşyalar, birkaç böyle eski güzel kitap. Atatürk bölümü diyebileceğim Atatürk'e çok az şeyin barındığı bir kısım ve gerisi daha çok Osmanlı tarihinden olan eserlerle dolu. Sadece beklenti bu kadar fazla olmamalı. Galoş falan giyiyorsunuz içeri girerken, müze kartı gerek yok. Şu an ücretsiz ama zamanla paralı olacağı söyleniyor. İçeri girdiğimiz anda bizi madalyalar, bronşlar, sikkeler karşılıyor. Bunların hepsi Osmanlı dönemine ait. Biraz da ilerledikten sonra güzel şık bir piyano görüyoruz. Bunun tarihi, hediye kimden geldi, kimin yapımı, bunları görüyoruz. İçeride odalar var. Saatler, telefonlar ve bunları tarihi anlatan yazıtlar. Buraya kadar her şey hoş. Lakin içeride bir görevli sizlere fotoğraf çekmenin yasak olduğunu belirtecek ki bunu anlamadım. Neden yasak yani? Ki ben çektim, çeken de vardı. Tabi eskiden böyle bir müzeye gitseydim muhtemelen daha böyle şevk duyardım ama bilmiyorum. Artık sinirlenmeye başlıyorum. Çünkü okurken orada bilgileri çoğu şeyin Osmanlı padişahlarına hediye olduğunu, Osmanlı dönemine ait olduğunu görüyorsunuz. Bu da aslında şunu gösteriyor. Bunlar Osmanlı burjuvazisi. Orada görüyoruz o Çiniler, o tablalar, o tüfekler, bunların hepsi Osmanlı'ya ait. Osmanlı'da falanca padişah hediye gönderilmiş, falanca padişah döneminde alınmış. Belki bundan beş sene önce gitseydim buralara, evet çok şık, çok güzel derdim ama şu an baktıkça şey görüyorum. Ne kadar fazla gereksiz şeye para harcanmış. İnsanların bakış açısı ne kadar değişiyor zamanla. Gördükçe sinirlenmeye başladım. O kadar fazla saçma sapan şey vardı ki çok pahalı, çok kıymetli. Yani dedim bunu almış olamazsın. Aşure tabağı var. Aşure tabağı ve inanılmaz pahalı. Yani bunlar da o dönemin en pahalı şeyi, ucuz değildi yani. Ve bunlar genellikle ikinci Abdülhamit dönemi. Çok da ülkenin refahının yüksek olmadığı dönemlerde olan şeyler. E haliyle insan şey diyor yani, halk sefalet içinde sürünürken bir aşure tabağında almışlar. E afiyet olsun demek düşer bize de. Ne demişlerdi? Yiyin ağalar yiyin. Bu han iştahı sizindir. Sıkılana tıkılana çatlayana kadar yiyin. Yani bu yüzden bunları gördükçe benim biraz sinirim yükselmedi değil. Paşa'yı görmek güzel. Paşa'nın resimlerini görmek güzel. Üst katlara, belli başlı odalara giremiyorsunuz. Biraz içinde ukdem kaldı. Daha çok biz ürün gördük, eşyalar gördük. Birkaç tane oda vardı, oraları gördük. Gayet standart normal odalar, kilimler, halılar, Fazla moderne, fazla şatafata kaymadan düzenlenmiş koltuklar, zarif şık bir tasarımda, sade bir tasarımda. Yani bir tarafta eskiyi görüyorsun, şatafatı lüksü, bir tarafta yeni kurulan Türkiye'yi görüyorsun. Tabii şimdi bir de bilinmeyen bir şey var. Palas'ın yapıldığı zamanlarda bayağı bir ülke kıtlık içerisinde. Mimarın bile parasını veremiyorlar. Hatta mimar bunun üzerine kırılıyor, değişiyor mimar vesaire. Süreç problemli geçiyor ama sonrasında çok şık, çok zarif bir Fransız burjuvazisini andıran bir otel ortaya çıkıyor. Burada siyasi görüşmeler, diplomatik buluşmalar, etkinlikler, balolar, ziyafetler veriliyor. Hoş bir yer. Tabii bunları günümüzün şartlarında yorumlamak biraz basit. O zamandan yorumlarsak düşünsenize. Soğuk suyla yıkanıyorsunuz. Su bulamıyorsunuz. Yanınızda sıcak duşların alındığı mükemmel şatafatlı bir yer var. Yer balçık, çamur, katırlarla yol geziyorsunuz. Varsa tek tük araç o malikane önüne geliyor ve oradan zarif, şık giyimli kadınlar, erkekler girip çıkıyor. Tabii ki de dönemin şartlarında bence insan da pek hoşnut değildi bu durumdan. Ben dediğim gibi şu an içeri girdikten sonra sadece can sıkıntısıyla boğuşmaya başladım. Osmanlı Sarayı'ndaki şatafatı gördükçe, bu çarçur harcamaları, sarayın lüksünü gördükçe iyice sinirimi bozmaya başladım. En çok beğendiğim ise muhtemelen gelen hediyelerdi. Napolyon'un çinileri, tabloları, vazoları, bunlar güzel. Japonya'dan gelen bir zırh vardı ki seyretmek çok güzeldi. Her bir desenine bakmak çok çok keyifli. Bunlar seyri güzel şeyler, ancak geri kalan Osmanlı'da alınmış tamamıyla lüks amaçlı kullanılan bu ürünler baktıkça aslında insan canını sıkıyor. Ve sürekli her tabloya baktığım zaman şunu kendi içimde geçiriyordum. Ne demişti on altıncı Louis? Bugün kayda değer hiçbir şey yok. Bir gün sonra Fransız devrimi oldu. Giyotinle başlar alındı. Buradan çıkılacak ders şu olabilir galiba. Gösterişli olmayın. <laughs> Duygusal olma.
Bak
Gösterişli olma. Buradan çıkılacak şey şu olabilir. Mülkün kölesiyiz, makamın kulu. Kaydı şirazemiz, şaşırdık yolu. Müzeye kaldırdık sağ ile solu. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? Nasıl güzel değil miydi? <laughs>
öyle bir söyle ki gören de sanacak ki şimdi.
Hangi şair <laughs> söylemiş lan bunu? Ya da ulan ne güzel uydurdun be paşam.
<laughs>
Tarih bize çok yanlış anlatılıyor. Herkes her döneminde sadece kendini düşünüyor. Bu kadar basit. Ya şaka yapmıyorum ya. Sırf bunun için üretilmiş aşure tabağı var ya. Bu tabak dediğin şey belki kırk elli bin lira şu anki günümüz parasıyla düşünün. Şeker lokum kabı ayrı. Falanca fil dişi sandık. Onun yanında saçma sapan bir sandık daha. Allah aşkına bunların hepsi tamamıyla israf. Bunlar ülkenin refahının düşük olduğu zamanda alınan şeyler. İkinci Abdülhamit döneminde alınan şeyler var burada. Ülke savaşın pençesinde. Topraklar kaybediliyor. Sen orada gitmişsin, aşure tabağı almışsın. Fil dişinden sandık almışsın. Saf gümüşten tepsiler dizmişsin. Şimdi bunu görünce yani insan şunu mu desin? Vay şahane, ne kadar antika. Ya ne antikası arkadaşım, bakacağın şey şu. Ya bundan ne gerek vardı? Bir vazo var. Vazo ya. Bir amacı yok yani. Ondan yirmi tane var orada. Alanı komple dört döşemişler vazoyla. Safi israf. Tabii ki çok da bir şey beklememek lazımdı. Niye? Çünkü zaten bize birçok şeyi göstermeyeceklerdi. Birçok odaya giremeyeceğiz. Birçok şey değiştirilecek. Bunlar normal şeyler. Ben daha çok eşyalar görmekten ziyade, yani vazolar, şunlar bunlar görmekten ziyade bir o eski orijinal haliyle o döşemeleri, koltukları içeri görsem benim için daha güzel bir müze olurdu. Bu geziden çok da mutlu olduğum söylenemez. Çünkü zaten gidiş çok zor. Yani Ulus'a gitmek zaten çok Cereme bir şey. Yani trafik çok kalabalık, hak sorunsalı var, sosyolojik yapı çok kötü, hava çok kirli. Ankara'ya gri şey derler ya, bu Ulus'tan geliyor zaten. Her şey çok kötü ya. Yani içerinin böyle olacağını bilseydim çok da gideceğimi düşünmüyorum. Araştırma yapmadan gittim. Bu da bana sürpriz oldu, ders oldu. Benim önerim, eğer ki başka bir şehirden geliyorsanız Ankara Palas'ı görmeye gerek yok. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Hoş kalın, mutlu kalın, Atatürk'le kalın, hoşça kalın.